İsmim Şükrü, soyadım Demirbaş. beş Mart bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Aydın Buharkent'te doğdum. Annemin ismi Ferişta, babamın ismi Avni. Annem ve babam işte teyze çocukları. Ben de onun işte ilk çocuklarıyım. Benim dışımda bir erkek bir de kız kardeşim var. Erkek kardeşimin ismi Ceyhan, kız kardeşimin ismi ise Beyza. Ailem eee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında adaya göç etti. Göç etme sebeplerinden birisi de babamın işte Türkiye'deki işlerinin kötü gitmesinden dolayı buraya yerleşmiş.
Şimdi benim zeytin işletmem vardı. Yani küçük çaplı fabrika gibi bir şey. Başaramadık. Yani başaramadık derken Türkiye'nin ekonomi şeylerinden
O zamanlar biz çok iyi hatırlamıyorum ama yani işte dokuz yaşındaydım. Kardeşim de işte yedi buçuk sekiz yaşlarında. O zamanlardan hatırladığım tek şey işte Şehit Mustafa Kurtuluş İlkokulu'nda beşinci sınıfa, beşinci sınıfa yazıldığım.
yedi sekiz yaşındaydı. Ben Şükrü dedim Mavişehir pazarında her gün pazarımız olurdu. Mesela saat beşten sonra ben Şükrü'yü bırakır giderdim. Kendim zeytin yükleme giderdim. Buharkent'e, Manisa'ya, yani Denizli'ye. Şükrü iki gün, üç gün orada satış yapardı. Ve <laughs> bir gün de olayını da anlatayım size. Böyle püsküvit kutuları vardı eskiden. Böyle şey pazar yerinde üstü kapalıydı. Böyle ipi atmış yukarıdan da püsküvit kutusunu paralar doldurmuş. Çekerdi para kutusunu. Müşteri geldi alışveriş yaptı. Çözerdi ipi, indirirdi kutuyu, <laughs> paranın üstüne verirdi. Yani öyle bir şeylerimiz oldu. Yani
Kıbrıs'a ilk yerleştiğimizde, e, Türkiye'deki durumlardan dolayı ailemin durumu çok kötüydü. İlerleyen zaman içinde daha iyi durum ortaya çıktı. Bu zorluklar süresince bir sürü engelleri aşmak zorunda kaldık. İşte okula giderdim. Okulda işte mesela bazı günler harçlıksız giderdim. Ne bileyim işte maddi sıkıntıları çok yaşadım. Yani günümüzde şu an yaşamıyorum artık. O kadar da şey değil. Yani durumum gayet iyi. İşte ilkokul beşinci sınıfa Şehit Mustafa Kurtuluş İlkokulu'nda başladım.
İlkokulumu yarım dönemin sonunda bitirdim. Derslerimin iyi olmasından dolayı. Daha sonraları, yani daha sonraki zaman dilimi içinde ortaokula Canbulat İlkokulu'na başladım. Canbulat Ortaokulu'na başladım. Canbulat Ortaokulu'nda sadece bir sene okudum. O bir senenin sonunda Türkiye'ye gittim ve geri geldim. Orta ikiyi de Çanakkale Ortaokulu'na devam etmeye başladım. Çanakkale Ortaokulu'nda gayet başarılı bir dönem geçirdiğim hocalarım tarafından hala söylenmekte. Çanakkale Ortaokulu'ndan mezun olduktan sonra ise Namık Kemal Lisesi'nde liseye başladım. üç senelik lise hayatım boyunca başarılarla dolu ve e, çok iyi izlenimler bırakaraktan bir kariyer yaptım. Yani anlatmak gerekirse lise birde okul kaptanı oldum. Tarihe geçtim, öyle söyleyeyim. Namık Kemal'ın hala hocalarım tarafından anlatılır. Lise sonda efsane kaptan geri dönüyor diye sloganıyla tekrar okul kaptanlığına aday oldum ve tam da burada işte bu efsane kaptan geri dönüyor noktasında da reklamcılık hayatına girmiş oldum. Onun dışında işte dediğim gibi şu an kız kardeşim e, ortaokula gidiyor. Erkek kardeşim kendi işini yapıyor. Babam manavcılığa devam ediyor.
Dün Şükrü dün ne oldu?
Tamam ya.
Anasıyla gene kavga etti. Çarp verdi, şey kırdı.
Hayat, evet hayat.
Ne tabak kaldı evde ne çanak kalıyor.
Anne bak bak bak.
doksan dokuzda çalışmaya geldik. E Şükrü okudu, büyü-, büyüttük diyelim önce. Ondan sonra okuttuk. Öğretmen oldu. Olmadı vatandaş olduğumuz için. Ki bu ortak buldu. Bir, e, şey, neydi, reklam ajansı açtı. Geldik buraya çalışmaya da geldik. O kaynakçı oldu beyim. Ben Sera'da çalıştım bayağı dokuz on ay. Ondan sonra kızım oldu. E, kızımdan sonra işte pek fazla işe gitmedim. Çünkü küçük olduğu için bir yere de vermedik bakıcıyı falan. Şimdi daha böyle bahçelerde, seralarda çalışıyorum. Ev hanımı olduğumuz için.
Milletin peşinde koşamam anne.
<laughs> Sen de böyle kahveye onu taktı.
Hayır ama yok, bura bir tane yakmış. Hani bağladığımız gibi olmuş.
Dün geldik Şükrü topladık. Salatalık daha ilk toplaması bunun.
Lise hayatım, lise hayatımdan sonra e, ailemin maddi zorlukları hala devam ediyordu. Üniversiteye gidip gidemeyeceğim konusunda e, tereddütlerim çoktu. Sen şey ilk Ö S S sınavına girdiğimde kazanamadım. Kazanamadığım için yılmadım tabii. Yılmadığım gibi e, Refik hocamla tanıştım. Refik hocam sayesinde dershaneye başladım. E, Refik hocam e, İlim Final Dershanesi'nde öğretmenlik yapıyor. Kendisi tarih öğretmeni. Aynı zamanda işte o da bizim gibi aydınlı. Arkadaşlarımın aracılığıyla beni tanıştırdılar. Benim dershaneye kayıt olmamı sağladı. İndirimli bir şekilde. Ben dershaneye ikinci kez işte üniversite sınavına girmek için kayıt oldum. Ve derslere gitmeye başladım. İlerleyen zaman içinde bana burs sağlandı Refik Hocam tarafından. Bu bursu veren kişi de Hüseyin Hocam'dı. Hüseyin Hocam da dershanenin sahibiydi. Bana ileride çok güzel şeyler olacağını söylediler ve benim derslerime çok iyi çalışmamı söylediler. Ben bu dört beş aylık zaman dilimi içinde derslerime çok iyi çalıştım. Aynı zamanda dediğim gibi reklam işine de girmiştim. Zaman içinde işte farklı ajanslarda, farklı matbaalarda çalışmalarım devam etti. İşte üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavına girdikten sonra kazandım. Tercihlerimi yaptım. Unutmadığım sadece iki tercihim var. Birincisi Pamukkale Üniversitesi Sosyal Bilgi Öğretmenliği. İkincisi de beşinci sıradaki tercihim Doğu Akdeniz Üniversitesi Sosyal Bilgi Öğretmenliği. Tabii birincisi gelmedi. İkincisi, üçüncüsü ve diğerlerini hatırlamıyorum. Kazanmış olduğum bölüm beşinci sıradaki Doğu Akdeniz Üniversitesi Sosyal Bilgi Öğretmenliği. Ee, üniversite hayatımda böylelikle başlamış oldu. Üniversite hayatında da bu arada üniversite hayatımdaki güzellikleri bana gene Hüseyin Hocam ve Refik Hocam yarattılar. Bana bahsetmiş oldukları şey benim bursumla ilgiliydi. Benim Türkiye'de veya Kıbrıs'ta kazanabileceğim bir üniversitenin tüm harçlarını onlar ödeyeceklerdi. Bu haberden sonra tabii daha çok mutlu oldum. Daha çok çalışmaya başladım. Zaten kazanmıştım da artık. Ee, ilk harcımız, ilk taksitlerimiz yatırıldı. Biz üniversiteye başladık. Tabii bu arada ailede de bazı sorunlar olmaya başlamıştı. Artık birey olarak bu zaman diliminde çalışmış olduğum paraları, kazandıklarımı aileme destek olarak veriyordum.
Ta ki artık üniversite yaşına geldim ve bir şeylerin farkına vardıktan sonra aileye parasal olarak çok destek olmamaya başlamamdan dolayı ailede bazı sorunlar yaşandı. Zaten bu sorunların yaşanmasıyla birlikte benim kendi hayatıma, asıl hayatıma adım atma olayım da başlamış oluyor. Üniversite hayatından sonra işte son senemde ailedeki çatlaklar daha da büyümeye başladı. Sorunlar da artmaya başladı. İlerleyen zaman içinde babamla anlaşmamalar, işte kavga etmeler başladı. Ee, bir gün babam beni işte eve sarhoş geldiği zaman beni evden kovdu. Kovmasının sebebi de benim onlara artık eskisi gibi daha fazla destek olmamamdan dolayı.
Beyim devamlı alkol alırdı. Her gün içerdi. Onu da büyük hani Şükrü kızardı. Babam neden içiyor, ne oluyor diye. Evde huzursuzluk olurdu, tartışma olurdu. Sonra bir gün bir arkadaşı geldi, arabanın anahtarını istedi. Zaten kavganın başı öyle oldu. Arada sorunlar vardı ama o daha fazlası oldu. Ki ben de dedim ki niye böyle yapıyorsun derken de arada Şükrü patladı. Çünkü bir de ben Şükrü neden bağırıyorsun, neden ediyorsun dediğim zaman da sen karışma, sen yapma. Şükrü de işte hiçbir şey karşılık aslında vermez dedi. O gün de baba neden böyle yapıyorsun, neden şey sorunumuz ne diye sorunca sen konuşma, sen siktir git <laughs> dedi. Öyle öyle işte arada soruldu. Sonra Şükrü'yü ben çağırdım, gel dedim, gelmiyor. E bu sefer ben gitsem olmuyor. Gidiyorsun e ne kadar olacak? Tartışma, kavga. Küçük oğlan da zaten o arada da arabaya ona verdim ben bu sefer. Benim de hakkım var dedim. Bu sefer baba satacak oldu. Küçük arabaya baba Ceyhan aldık bu sefer. Öyle öyle geldik ama hiç hani kavga, tavga. Şimdi çok şükür biraz iyi ama iyi olsa da önceki şeyler çok zor.
Üniversite hayatımın bitmeye yakınlaşmasıyla birlikte artık ben kendi hayatım için bazı kararlar almaya başlamıştım. Bunların en başında maddi olarak kendi paramı biriktirmeye başladım. Zaten üniversiteden herhangi ufak bir gelirim vardı. Onun dışında işte yapmış olduğum işlerden dolayı para kazanımları yapıyordum. İleride ailemle sorunlar yaşayıp da tek başıma kalabileceğimi düşündüğüm için para biriktirmeye başlamıştım. Ve aynen tahmin ettiğim gibi de oldu. Üniversiteyi bitirirkenden ailemle de özellikle babamla bazı sorunlar yaşadım. İşte babam bir gün sarhoş eve geldiğinde benim ona artık eskisi gibi destek olmadığımı aileye işte bana kızmıştı. İşte ben de buna karşılık verdiğimde beni evden kovdu. Burada e, hayatımda ilk defa yalnız kaldığımı hissettim. Daha öncesindeki böyle tartışmalarımızdan çok daha farklıydı. Artık ben o gece sokaktaydım. Ee, ağladığımı hatırlıyorum. Yani genelde kolay kolay ağlayan biri de değilim yani. Çok zor ağlarım. O gece ağladığımı hatırlıyorum mesela. Galiba telefonumla arkadaşım Mehmet'i aradım, işte Mehmet abiyi.
Ee, gelip beni aldı motoruyla. İşte o gece eve gittik, konuştuk ne olur ne olmaz filan diye. Ee, ama yani dediğim gibi her şeyin daha güzel olabileceğini konuştuk ve ben uyuduğumu hatırlıyorum. Ee, dediğim gibi bu zaman dilimi benim için çok kötüydü yani. Ailemden ayrı kalmıştım. Annemden, işte kız kardeşimden, erkek kardeşimden. Zamanla dediğim gibi yani buna da alıştım. Şu an işte kendi işlerimi yapıyorum. Kendi iş yerim var. Ee, o günleri hatırladıkça, hatırladıkça ileriye daha böyle bir hırsla çalışıp daha iyi olması için bir şeyler yaratmaya çalışıyorum. Reklamcılık hayatına girme olayıma gelince kendime küçük kartvizitler yapıp okulun içine dağıtıp öğrencilerden oy toplamak amacıyla ilk gitmiş olduğum reklam ajansı İnci Reklam'dı. Mustafa abinin yanına gittim. Mustafa abi galiba bendeki yeteneği gördü ve benim e, şu anki konuma gelmemem, gelmemde çok yardımcı oldu.
Şükrü'ye dedim ki sende bir cevher var. Yani bu öğrencilerin e, nabzını tutmak için, öğrencilerin beğenisini almak için onlara hediyeler verdi, vermeye çalıştığını görünce, ki bu hediyeler de bizimle ilgiliydi, reklamcılıkla ilgiliydi. E, işte küçük küçük hediyeler, küçük küçük böyle isminin üzerinde yazıldığı, onların kullanabileceği tarz şeyler yapınca birkaç seferde gitti geldi, güler, Şükrü'nün farklı bir havası var. Bir ayrı bir güler yüzü var. Kızsa da gülüyor adam. <laughs> Onun ayrı bir cazibesi, ayrı bir hoşluğu var Şükrü'nün. Bununla o becerisi de birleşince dedim ki sen şey yapabilirsin, bu işe girebilirsin. E, yok mok dedi ama sonra girdi. İşte elli anı, birkaç elli anı var, işte bunu dağıtır mısın, bunu kim dağıtacak falan diye yola çıktık. O da ben dağıtırım dedi ki hakikaten e, aldığı işlerin hepsini düzgün yaptı. En önemlisi bu. Magosa'da çok elli an dağıtmaya başlayan oldu. Başladığı gibi de bıraktı. Sebebi şudur. E, Şükrü dağıtacağım dediği yerleri dağıttı hep. Ne oldu? Bir, bir, bir insanların güvenini kazandı. Güven kazandıkça da isim yaptı. Ben bunu fark ettiğimde de bunu söyledim ona. Bak dedim, yakında isim kazanı yapacaksın. Bu ismi kesinlikle bozma. Sen bozma, fiyatını arttırabilirsin. Adam diyecek ki tamam on lira fazla vereceğim ya da yüz lira fazla vereceğim ama Şükrü'yü dağıtacaksa bunu dağıtacak. Bir süre sonra Şükrü diye marka olacaksın dedim ona. Gülmüştü o zaman.
Daha sonraları birçok reklam ajansında, birçok matbaada aynı şekilde çalışmaya devam ettim. Tabii bu zaman dilimi içinde ben okul kaptanlığını efsane kaptan olarak geri döndüm. En yüksek oyla kazandım. Ee, hayat bana zaten hep gülen yüzünü gösterdi. Belki babamdan dolayı birazcık sıkıntı yaşamış olabilirim ama yani ertesi gün benim için çok güzel bir gündü. Yani güzel olmasının sebebi de yani ön, işte üniversiteden mezun olmuştum. Param da vardı çok az bir şey. Ben reklam ajansı kurdum. Hem de e, böyle hatırı sayılır birisi ile bana böyle bir şey teklif etti.
Ee, dediğim gibi reklam ajansımı da kurdum. Çalışma hayatına başladım. üç senedir, dört senedir de şu an e, kendi işimde, kendi hayatımla yol alıyorum. İlerisi için de e, çok büyük planlarım yok. Ama başarılarla dolu bir geleceğin beni beklediğine eminim. Çünkü dediğim gibi hayat her zaman şansını benden yana kullandı.